Merhaba sevgili boğa burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Sevgili boğalar, çok güzel bir kuş gelmiş, büyük bir kuş hanenin kapısında ve bu kuştan haber almayı bekleyen sanki bir aile, anne, baba, çocuk, kardeş vesaire, böyle seve, heyecanla beklediğiniz bir haberi alıyor olabilirsiniz. Haydi bakalım, bismillah. Birazcık durgunluk, birazcık sıkıntı gördüm. Özellikle ikili ilişkilerinle ilgili birazcık kafa karışıklığı var. Tam böyle biriyle berabersin, konuşuyorsun, anlaştın. Aileler tanışacak ve karar verilecek ama her şey yolunda giderken aileden birisinin hayır demesiyle birazcık huzursuzluk olmuş olabilir. Lütfen seven insanları ayırmayın. Bırakın onlar kendileri evet deyin de sıkıntı yaşayacaklar da kendileri yaşasın. Sevgili boğalar, büyük bir tepenin üzerinde bir M harfi çıkmış, bir de araba. Adı soy isminde M harfi olan bir yer de olabilir, bir şahıs da olabilir, bir araba işin var. Nazar etkisindesin inanılmaz derecede. Bir de böyle her şey güzel giderken ne oldu? Her şey bir anda ters yüz oldu diyebilirsin. Sana da bağlı. Azıcık inat mı yaptın? Azıcık stres mi yaptın bilmiyorum ama bu birazcık da sana bağlı. Lütfen otur ve düşün. Kendinle ol, kendinle birazcık hesaplaş. İki bayan, bir erkek bir konuşma yapıyorlar. Bir kapı anahtarın çıkmış. İnşallah güzel kapıların açılır. Bir de gelin çıkmış ama henüz duvağını takmamış. Sanki yarım kalmış bir düğün ya da işte bir aksilik olmuş. Biraz huzursuz olmasın. İnşallah Allah'ın izniyle düğününüz de gerçekleşir. Yolların şu an için kapalı. Planını yap ama temkinli ol. Özellikle önümüzdeki iki hafta biraz riskli olabilir. Temkinli hareket et, planlı hareket et ve bol bol dua et. Ufak tefek kazalar olabilir. Ufak tefek sıkıntılar olabilir. Elektronik eşyan bozulabilir. İşte e, bir şeylerini kaybedebilirsin dalgınlıkla. Bu konuda temkinli ol. Bir de atama ya da tayin mi bekliyorsunuz? E, bir e, müracaatınız mı oldu? İşte bununla ilgili heyecanla beklediğiniz e, sonuç elinize ulaşacak. Bir yer değişikliği, bir atama gündeme gelebilir. Hayırlısı olsun diyelim hakkınızda. Şöyle tabağınıza bakalım.
Evet, kafa karışıklığı var, niyetiniz var ama birazcık sabredin. Orta boylarda, hafif kilolu, saçlar omuzlarında, dalgalı saçlı bir kadın, koyu dalgalı saçlı. Karşısında ondan biraz uzun, kafası kel, yani alnı kel bir adam. Bir konuşma yapıyorlar ama aralarında da kocaman bir boğa çıkmış. Bir parayla ilgili bir durum olabilir. Karı koca olabilir, eş olabilir bunlar. Ailesinin bir e, kısmetli işi vardır. Bununla ilgili konuşma yapıyorlardır. Valizler hazırlanmış, uzun yola çıkmayı bekleyen bazılarınız var. Ya bir yolcunuz var ya siz gideceksiniz. Uzun yol hazırlığı içinde olabilirsiniz. Çok düşüncelerin var. Kararsızsın, karamsarsın. Hiç öyle düşünme. Unutma, bir kapı kapanır, bir kapı açılır. Allah neyi nasip ettiyse bizler kul olarak onu yaşarız. Önümüzdeki iki gün senin için önem teşkil ediyor olabilir. Beklediğin bir haberin geri dönüşümün olacak. Pasaport işlerin olabilir. Yurt dışı dediğim gibi seyahatleri var. Ee, biraz karın ağrısı ve mide ile ilgili problemler sizi biraz zorlayabilir sevgili boğalar, dikkat edin. Karamsarlık var üzerinizde. Ee, boğa kadını gururlu ve inatçı. İnatçı ve gururlu olduğu için de bazen e, kendi bile üzülüyor bu inadı yüzünden. Yapacak bir şey yok. Biraz daha temkinli hareket edersen senin için iyi olacak. Biraz daha relax olma durumu var. Evet, uykusuzluktan dolayı bir baş ağrısı var. Bir de bir borç ödemeniz mi var? Unutulmuş bir borç mu bilmiyorum. Para denkleştirmeye çalıştığınız bir anda e, yakın bir insandan alacağınız bir destekle bu sıkıntıları kapatacaksınız. S A Y bir e, isim olabilir. Uzun boylu bir erkek, kirli sakal, biraz tok burunlu, gür saçlı. Karşısında saçını tepeden at kuyruğu yapmış bir bayan. İki kişi bir konuşma yapıyorlar. Sanki adam biraz mahcup e, ve bu konu kadından özür dilemeye çalışıyor. E, bu bir karı kocaysa, bir çiftse, hani bir sıkıntı, problem yaşandıysa şimdi taraflardan biri düzeltme yolunda, İnşallah düzelir. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı efendim. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızın mamasını, suyunu ihmal etmeyelim. İmkanınız varsa hayvan sahiplenin. Hayvanlarımızı koruyalım. Bakmak için alıp da sonra hevesin geçip sokağa bırakma. Çünkü o masumlar sokakta yaşayamazlar. Haftanız güzel geçsin, huzurlu geçsin, bereketli geçsin. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.